Neyse. Üzgünüm. Evet Ragini. Yemeğine ve suyuna ilaç karıştırdım.
Aman Tanrım. Bu kız sandığımdan daha da akıllıymış. Ne büyük bir oyun oynamış.
Swara ne biçim kızsın sen? Kardeşine bunu yaparken gerçekten hiç utanmadın mı?
Bunu yapmak benim için de çok zor oldu. Ama başka seçeneğim kalmamıştı artık. Ragini'nin bütün söylediklerini ona ben söylettim. Ve bunu yapmamın tek sebebi de size başıma gelenleri göstermek istememdi. Doğruyu söylediğimi göstermek istedim. O otele nasıl gittiğimi gerçekten kesinlikle bilmiyorum. Kulübe gidişimi, kınada başıma gelenlerin neden olduğunu, nasıl olduğunu hiç bilmiyorum. Evlenmek istemediğim için düğünden kaçıp gitmedim ben. Biri beni bilerek düğünümden uzaklaştırdı. Bu video yalandır. Sizin sadece bunları bilmenizi istedim. O kadar. Tekrar özür dilerim.
Lakşya. Lakşya.
Ragini,
Ragini?
İçeri götürün onu.